Bahar geldi. Baharın müjdeleri, çiçekler, arılar vızır vızır gezmeye başladı. Çiçekten çiçeğe. Erik çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana yaptıkların az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Arılar, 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 sessiz olun. Dokununca sokmasın. Cu cu cu. Sıkıysa dokan. <laughs>